Bağnazlar imanları zayıf oluyor. O kadar imana önem vermiyorlar. Romantik iman peşinde, romantik ve duygusal iman peşindeler.
Evet.
Yani o garip bir şey. Yani faşistlerin çeşitli inançları oluyor böyle abuk subuk, Hitler'in falan vardı.
Evet.
İşte biz Agartha'dan geliyoruz falan. Ona inanıyor, ateş yakıyorlar. O tip böyle ilkel, çocuksu bir beyinleri var. Yani çocuksu değil mi? Çocuğun aklı da güzel çünkü. İman denmeyecek bir iman anlayışına sahipler. Yani yüksek derin iman hedeflemiyorlar çünkü konuşmalarından anlaşılıyor. Konuşmaları da romantik.
Evet.
Çok duygusallar. Böyle ne bileyim işte müzik gibi, kaval sesi gibi bir ses oluyor.
Evet.
Deniz dalgaları oluyor. Adamın kafası denizin içinde olmuş oluyor böyle duygusal. Ey Nazmi falan o tarz bir üslup.
Evet.
Yani çok özür dilerim ama kafalama tarzı, yani kendinde inanmadı, başkasına inanmadı, çok kötü bir ruh hali. Yani gerçek iman berrak akıl gerektirir.
Tabii ki.
Ya iman, ya Allah'ın varlığından bahsediyorsun sen. Yani çok keskin bir akıl gerektirir bu. Yani hayatın en gerçek olayı ve en gerçekçi, en akılcı yaklaşılacak konudur. Yani bunun üstüne daha konu yok yani. En bulanık, en çılgın, en duygusal, en romantik, en havai, en zayıf akılla dine bakıyorlar.
Evet.
İslam'a bakıyorlar. Allah'ın varlığına imanları da öyle. Çok sati. Derin imana karşı bir tavırları var. Yani zaten onu da söylüyorlar yani koca karı imanı gibi olması lazım. İmanlısın diyor. Mesela adam öyle bir inançları var. Koca karı ne demekse o? Yaşlı kadına koca karı.
Evet.
Yani düşünmeden demek istiyor. O iman anlayışı hastalık getiriyor. Bir sefer kendi aralarında böyle özel klasik sağın bazı stillerini geliştiriyorlar. Mesela adam belirli bir gömlek modeli, anorak giyiyor farz edelim. Hepsinde aynı anorak tarzı oluyor bir süre sonra. Pantolonlar birbirlerine çok benziyor. Kokuları birbirine benziyor.
Evet.
Pis yönleri birbirine çok benziyor. Pek estetik olmuyor. Yani estetikten pek değil, hiç anlamıyorlar. Yani sanat, kalite falan onlar olmuyor. Bunun kitaplaşması gerekiyor. Yani sadece bir sohbetle anlatılacak gibi değil. Sağın Bir kısım sağın diyelim, hastalıkları diye bir kitap hazırlayabilirim.
İnşallah çok iyi olur.
Onu bölümlere ayıralım.
İnşallah.
Yani bunlardaki kıyafet anlayışı, mesela dış politika anlayışı, hepsi birbirine aynı. Tek bir bakış açısı. Mesela ikinci bir akılcı bakış açısı olmuyor. Saplantı halinde oluyor. Ya kardeşim mesela masonlara tamam karşı olabilirsin. Ateistsen karşı olursun inancına. Ama adamın iman etmesi için uğraşırsın. Burada iman etmek için uğraşma yok. Sadece adamı kötüleme var. Yani sadece nefretini, öfkesini söylüyor, o kadar. Yani kurtuluş yolunu göstermiyor. Çünkü kurtuluş yolu için kendisinde de bilgi yok. Yani kendi kültürü, kendi bilgisi, kendi imanı da karşısındaki insanın imanını güçlendirecek yahut imansız bir insanın imanına vesile olacak derecede bir aklı olmuyor.
Evet.
Konuşma tarzları çok sathi oluyor. Genellikle imani konulara hemen hemen hiç girmiyorlar. Çok zengin araştırma zeminimiz var. İyi bir ekiple, geniş bir ekiple bunların Facebook'taki sayfalarına bakalım. Kitaplarına bakalım, yazılarına bakalım. Özellikle bunların köşe yazıları. Yani kaç defa mesela Allah sevgisinden bahsetmiş. Kaç defa insan sevgisinden bahsetmiş. Kaç defa iman derinliğini ifade eden, iman hakikati tarzında bir açıklaması olmuş. Kaç defa Kur'an mucizelerinden bahsetmiş.
Evet.
Kaç defa da nefretten, öfkeden, dedikodudan bahsetmiş. Oranladığımızda öfke ve nefret 100.000 ise diğer güzel konular ya hiç yok ya dolaylı yoldan 3-5 kere.
Evet.
Bu hastalığı göstermek açısından çok önemli. Bu yönde zaten kitap da yok.
Evet hocam.
Bir çalışma yok. Bu biraz karmaşık bir konu. Çok ince, detaylı bir analiz gerektiriyor. Mesela kıyafet kültürü buradaki. Bu insanlar hep kıyafet birbirine benziyor kıyafetleri. Zevksizlikleri birbirine benziyor. Yemekte de zevksizler. Sağlıklarına dikkat etmiyorlar. Ortak aynı özellikleri oluyor. Gizli günahkar yönleri var bunların. Mesela deli ve dedikoducu bir yönleri de oluyor bir kısmının. Çok yoğun dedikoducu. Öjbe, pis ve insanlarda nefret eden bir üslup içerisinde oluyor. Nefreti çok iyi ifade ediyorlar yalnız. Mesela sevgiyi, merhameti, şefkati anlatacak gücü olmuyor bunların.
Evet.
Öyle bir yeteneği yok. Mesela bu çok hayati bir konu. Bak mesela sevgiyi, şefkati, merhameti anlat dersen onu anlatacak gücü olmuyor. Ona çok uyum da gösteremiyor, acemileşiyor, şaşırıyor, cümle de kuramıyor, onu bir türlü halledemiyor.
Ama nefrette çok dilbaz ve çok arsız oluyorlar. Arsızlıkları çok şiddetli. Yani yüzsüz, arsız ve inatçı oluyorlar. İnatçı bir nefret anlayışı zordur. İnatçı nefret anlayışları var. Bir şeyin güzel yönünü görmüyorlar. Çok güzel olan bir insan olan düşünelim. Yani çok güzel olan bir ortam düşünelim. Bu tipler oraya geldiğinde hayret edecek şekilde negatif, olumsuz, çirkin bir yön tespit ediyor kendi kafasına göre. Onun üstüne yükleniyor. Ama bu tabii çeşit çeşit insan türleri var. Yani bunların şiddeti bazı yerlerde çok artıyor, bazı yerlerde çok azalıyor. Çok çeşitli bu insanlar. Yani iyiye yakın olanlar da var, kötü içerisinde de çok derinleşmiş olanlar da var.